D N A, oksiribonükleik asit ve kromozomlar genetik bilginin depolanmasında ve iletilmesinde temel rol oynar. İşte bu iki önemli biyolojik bileşenin hikayesi. D N A'nın hikayesi. Bir D N A'nın yapısı. D N A iki sarmal yapıdan oluşur ve bu yapıya çift sarmal denir. Her sarmal bir şeker deoksiriboz ve fosfat grubu omurgasından ve bu omurgaya bağlı dört farklı azotlu bazdan adenin, timin, guanin, sitozin oluşur. Bazlar karşılıklı sarmallar arasında çiftler oluşturur. Adenin A, timin T ile, guanin G ise sitozin C ile bağlanır. iki. Genetik kod, D N A'daki bazların dizilimi genetik kodu belirler. Bu kod, proteinlerin yapı taşları olan amino asitlerin sırasını belirler. Üç bazdan oluşan dizilimlere kodon denir ve her kodon belirli bir amino asidi kodlar. üç. D N A replikasyonu. D N A, hücre bölünmesi sırasında kendini kopyalar. Bu süreçte çift sarmal ayrılır ve her bir sarmal karşısına tamamlayıcı bazlar eklenerek yeni bir çift sarmal oluşturur. Böylece her yeni hücrede tam bir D N A kopyası bulunur. Kromozomların hikayesi. bir. Kromozom yapısı. Kromozomlar D N A'nın sıkıca paketlenmiş hali olarak tanımlanabilir. Hücre çekirdeğinde bulunurlar ve proteinlerle birlikte organize olurlar. İnsanlarda her hücre çekirdeğinde kırk altı kromozom bulunur, yirmi üç çift. Bunların yirmi iki çifti otozom, bir çifti ise cinsiyet kromozomlarıdır. X veya X bir. iki. Genetik bilginin iletimi. Kromozomlar hücre bölünmesi sırasında genetik bilginin düzgün bir şekilde yeni hücrelere aktarılmasını sağlar. Mitoz bölünme sırasında kromozomlar kopyalanır ve iki yeni hücreye eşit şekilde dağıtılır. Mayoz bölünme sırasında ise kromozom sayısı yarıya iner ve bu süreç gametlerin sperm ve yumurta hücreleri oluşumunu sağlar. üç. Genetik varyasyon. Mayoz bölünme sırasında kromozomlar arasında gen değişimi, crossing over meydana gelir. Bu olay genetik çeşitliliği artırır. Aynı zamanda fertilizasyon sırasında annenin ve babanın kromozomlarının birleşmesi her bireyin genetik olarak benzersiz olmasını sağlar. Özet, D N A, genetik bilginin kimyasal taşıyıcısıdır ve protein sentezini yönlendiren kodları içerir. Kromozomlar ise D N A'nın organize olmuş ve paketlenmiş halidir. Hücre bölünmesi sırasında genetik bilginin doğru bir şekilde yeni hücrelere aktarılmasını sağlar. Bu iki bileşen, canlıların genetik özelliklerinin nesilden nesile aktarılmasında ve çeşitliliğin korunmasında